Sevgili seyirciler, agroekonomiye devam ediyoruz. Az önce ekonomideki manşetleri paylaştım. Şimdi onları bir açalım, detaylandıralım. Profesör Doktor Esfender Korkmaz'la birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar olsun.
Hocam az önce işsizlik verileri açıklandı. Biz sizinle bugün daha çok böyle vergi, kayıt dışı ekonomiyi konuşacağız detaylı bir şekilde ama sıcak bir gelişme olduğu için tabii es geçemeyiz bunu. Geniş tanımlı işsizlik %29,2'ye çıktı. 4 puanlık bir artış var bir önceki aya göre, Mayıs ayına göre. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu yükselişi? Bekleniyor muydu? Bu arada geçen hafta da sanayi üretimindeki düşüşü net bir şekilde TÜİK verilerinde görmüştük. Onun bir tezahürü mü bu?
Evet. Şimdi nereden bakarsanız bakın, Türkiye'de işsizlik oranı artıyor, artıyor ve işsiz sayısı artıyor. Ama bu bize doğru yansıtılmıyor. Bakın şimdi geçen sene Haziran ayında 9.4 ilan edilen işsizlik bu sene 9.2 Haziran ayında. Mayıs ayında bu 8,5'tu. Demek ki Mayıs ayına göre bir artış var ama geçen seneye göre artış yok. Şimdi bu fiilen mümkün değil. Bugün Türkiye'de üretim şartlarına bakacak olursak gerek hizmet sektöründe gerek sanayide, reel sektörde işsizliğin arttığını görebiliyoruz. Şimdi nasıl oluyor da işsizlik artıyor, işsiz sayısı artıyor, TÜİK hala işsizliği düşük gösteriyor. Şimdi bu gayet basit. TÜİK işsiz sayısını halının altına süpürüyor. Bakın nasıl süpürüyor. Şimdi bu iş aramayıp işe başlayacak olanlar, ümidi kaybolan işsizler, bunları her ay yayınlanan aylık işsizlik oranları içerisinde vermiyor ama çeyreklik oranlar içinde veriyor. Mesela bakın 2024 birinci çeyreğinde, birinci çeyreği için diyorum, <clears throat> geçen sene işsiz sayısı yani 2023'te, 2023 Ocak, Şubat, Mart birinci çeyrekte işsiz sayısı 4383'müş.
Bu sene 2024'te 3105'e gerilemiş.
Evet.
Görüyor musun? Yani bir gerileme var. Ama aslında bu doğru değil. Çünkü öte yandan iş bulma umudu olmayanlar. Şimdi iş bulma umudu olmayanlar geçen sene 1724, bu sene 2073. Bakın görüyor musunuz? İş bulma umudu olmayanlarda artış var.
Onlar da artır.
Şimdi iş bulma umudu olmayanları biz işsiz değil mi sayacağız? TÜİK bunları işsiz değil sayıyor. Çünkü diyor iş aramıyor. Ya ama şimdi Türkiye'nin bir istihdam politikası olmalı. Bu istihdam politikası içerisinde yani iş aramayanlara da ama işsiz olanlara da iş sağlamak gerekir, değil mi? İş bulsa adam çalışacak.
Tabii.
Öte yandan iş aramayan ama çalışmaya hazır olan. Şimdi burada öyle şey oluyor ki TÜİK, mesela adam 18 yaşına geliyor, aradan 4 hafta geçiyor, diyor bu iş aramıyor, işsiz değil. Yo, adam 18 yaşına geldiğin farkında değil daha. Yahut da hani iş aramaya hazırlanıyor. O yok diyor, bu işsiz değil. Bakın bu iş aramaya ama çalışmaya hazır olanlar 2023 birinci çeyreğinde 1297 kişiydi. Bu sene 1646'ya yükseldi. Bir de iş arayıp işbaşı yapamayacak olanlar var. Şimdi bunun yani TÜİK'in iş gücüne dahil etmediği bunlar aslında işsiz. Yani işsiz saymadığı 700-800 kişi, burada geçen seneye göre 800 artış var. İşsiz saymadık, işsiz diye kabul etmediklerinde 800 kişi artmış, 800 bin kişi artmış. Ama işsiz sayısında 340 bin kişi azalmış. Şimdi Allah aşkına 840 bin kişi artmış, 340 bin kişi azalmış. Şimdi arada 500 bin kişi var. Bunları alın altına süpürüyor TÜİK. Bunları işsiz saymıyor. Şimdi ben bunu kabul etmiyorum bir iktisatçı olarak.
Hmm.
Türkiye'de gerçek işsiz sayısı bunlarla beraber 6-6,5 milyondur. Bunlarla beraber 6-6,5 milyondur ve gerçek işsizlik oranı %14'tür.
Hmm.
Bunu sen de söyledin. Bunu zaten test edebiliriz. Mesela sanayi üretim endeksi geçen sene 101.4'tü. Bu sene 92.9'a düştü.
Evet.
Yani eğer bir ülkede Üretim düşüyorsa işsizlik de düşmez mi?
Tabii.
Değil mi?
Evet.
İşsizlik de azalır.
Zaten evet. Sanayi üretiminden zaten anlamıştık işsizliğin daha yüksek geleceğini. Siz TÜİK'in hesaplama yöntemini eleştiriyorsunuz, doğru bulmuyorsunuz ama bu hesaplama yöntemiyle dahi 4 puanlık bir yükseliş var bir taraftan da. Geniş tanımlıyı baz alırsak, yani dar tanımlıyı değil de geniş tanımlı %29,2'ye çıkmış durumda. Hocam bu arada şöyle de bir çelişki yaşıyoruz şimdi. Üretici, işverenler, sanayi sektöründen özellikle işte eleman bulamıyoruz, hani çalıştıracak kalifiye eleman bulamıyoruz feryatları var. Bir taraftan da işte işsizlik var, hani gençlerden de iş bulamıyoruz feryatları var üniversite mezunlarından. Rakamlar da yüksek geliyor. Bir tarafta işçi bulamıyoruz diyen işverenler, bir tarafta işsizlikten yakınan insanlar ve işte bu tablo, işsizlikteki artış. Bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani kim haklı? Bazıları işverenleri eleştiriyor. Yani siz de uygun şartlar sağlamadığınız için işçi bulamıyorsunuz diye. Onlar da iş arayanları suçluyor. Gençler iş beğenmiyor diye. Kim haklı burada?
Şimdi burada hükümetin ideolojik eğitim peşinde koşması, yani eğitimde ideolojik hedefleri Türkiye'yi bu hale getirdi. Çünkü herkes İmam Hatip'e gidiyor. Şimdi sanayiciye İmam Hatipçi sanayide ne iş yapacak? Ama onun yerine teknisyen yetiştirseydi, hani Türkiye yetiştirseydi, o zaman sanayici aradığını bulurdu.
Ara eleman.
Yani Türkiye'de bakın, bu AK Parti iktidarından önce Türkiye'de sosyal planlama vardı. Planlama yapılıyordu. Türkiye'nin ne kadar iş gücüne ihtiyacı var? Eğitimde iş gücü planlaması yapılması lazım. Şimdi bundan 5 sene sonra ne kadar Türkiye'nin eğitim mühendisiye ihtiyacı var, ne kadar iktisatçıya ihtiyacı var. Bunları hesaplayıp ona göre fakülte açmak, kapasite oluşturmak gerekiyordu. Yahut ne kadar ara elemana ihtiyaç var, ona göre mesleki okulları düzenlemek gerekiyordu.
Evet, şimdi herkes üniversite mezunu.
Bunları düzenlemiyor. Bunların varı yok. Yani bütün hedefleri İmam Hatip yetiştirmek. Şimdi o zaman öyle olunca, yani ideoloji girince eğitime, eğitimde iş gücü planlaması yapılmayınca ortaya böyle bir garip olay çıkıyor. Yani bunları neden yapıyor bunlar? Neden iş gücü planlaması yapmıyor? Neden planlama yapmıyor? Ya bunları ben doğrusu mu çok çok yadırgıyorum.
Hocam üniversiteler de çok arttı.
Burada ya,
Yani herkes üniversite mezunu ve hani o kadar üniversite mezununa da ihtiyaç yok. Şimdi özel üniversiteler de var.
tabii
Hani herkes de artık gidiyor. Üniversite bitirmekte bir iş olmuyor artık yani.
Popülizm yapıyor.
Onun da etkisi.
Adam her yere üniversite açarak oy almaya çalışıyor. Dolayısıyla popülizm yapıyor. Üniversite açmak kolay mı? Yani şey var, yani öğretim üyesi ihtiyacı var, bilmem vasıflı öğretim üyesi ihtiyacı var. Şimdi ya bizim dönemimizde doçent olabilmek için 4 sınavdan geçerdik. Doçentlik sınavı verirdik, ikinci yabancı dil sınavı verdik, deneme dersi, bir de kolegyum sınavına girerdik. Ya 4 mahvoluyorduk vallahi.
Evet.
Şimdi hemen pat diye oluyor. Ya şimdi bunlar bak Pervin, burada önemli.
Nitelik meselesi. Hocam üniversite mezunu olmak bile bir dönem, o üniversite mezunu, wow, hani öyle bir şeydi yani.
Ya bunlar böyle eğitimi kasıtlı yapıyorlar galiba. Ya cahil cühala yetişsin, biatçı insan yetişsin, bize itaat etsin. Yoksa aklı başında, aklı selim insanlar, yani politikacılar böyle yapmaz. Ya bu aleni olarak bunlar işte toplumu cahil bırakmak istiyorlar. Ondan sonra işsiz bırakmak istiyor. Sonra işsiz bırakacak, ona bir bütçeden bir şey ödeyecek, bir para verecek.
Hocam telefon.
Ve dolayısıyla yani nereden bakarsan bak sonuç bunlar popülizm için eğitimi feda ediyorlar.
Hocam bu arada şimdi sanayi üretiminin de yavaşladığını da söyledik. Tabii onun tezahürü işsizlikte artış var. Bir taraftan da malum enflasyonla mücadele var ve dezenflasyon sürecine de girdik. Baz etkisiyle de olsa yıllık enflasyonda bir düşüş var. Aylıkta yok ama yıllıkta bir düşüş var. Şimdi işsizlikteki artışa da bakınca enflasyonla mücadele ederken yavaşlama mı getirdi bu mücadele yöntemi acaba? Yani talep enflasyonunun da kısılması için uğraşılıyor ya bir taraftan. Bu işsizlik artışı, sanayi üretiminde daralma, bunlar bize ekonomide yavaşlamayı mı gösteriyor? Bir yavaşlama sürecine mi girdik?
Yavaşlama sürecine girdik. Şimdi bakın aslında enflasyonla mücadelede ekonomiyi frenlemek, soğutmak genel olarak yapılan ve yani ortodoks politikalardır. Ekonomiyi soğutmak lazım, talebi kısmak lazım. Ama şimdi Türkiye'de yani Türkiye'de şartlar farklı. Bakın şimdi her ülkenin kendine göre çıkış çözüm şartları var. Şimdi Türkiye'de enflasyonun temel nedenine bakmak lazım. Bir defa enflasyonun temelinde yapısal sorunlar var. Bakın şimdi AK Parti iktidar oldu. Bu 2001 güçlü ekonomiye geçiş programı sayesinde Türkiye işte %10'lara düşürdü enflasyonu. Ama öyle kaldı. Çünkü yapısal sorunları çözmedi. Şimdi bugün enflasyonla mücadele diyor ki işte vergileri artıracağım.
Bütçe açığını kapatacağım, enflasyonla mücadele edeceğim. Ya kardeşim şimdi vergileri artırırsan, şimdi iktisat politikaları iki tarafı kesen bıçak gibidir. Yani ters tarafının daha çok kesmesini önlemek lazım. Şimdi bunlar vergileri artırdık, işte gelir dağılımını düzelteceğiz, enflasyonu önleyeceğiz. Şimdi bakın gelir dağılımı gerçekten yani çok kazanandan çok vergi alırsanız ve bunu da düşük gelir gruplarına harcarsanız gelir dağılımını düzeltirsiniz zaman orta ve uzun vadede. Ama şimdi mesele öyle değil. Şimdi eğer Türkiye'de sen bu kadar yüksek vergi alırsan, gelir ve kurumlar vergisini bu kadar artırırsan o zaman yatırım yapan bulamazsın. Bakın zaten Türkiye'ye hani carry trade'le bilmem 20.3 milyar dolar geldi ama yatırım yapan sermaye yok. Oradan yatırım yapan sermaye gelmedi. Şey var işte, Çin'le Min'le konuşuyorlar, onlar da yapacağını zannetmiyor.
Evet, Çin'den bir yatırım geliyor.
Yani doğrudan yabancı yatırım sermayesini ürküttüler, ürkütüyorlar. Sermayeyi ürkütüyorlar. Dolayısıyla şimdi ne olur biliyor musun? Yani işte sanayide düşme var. Mal arzı daralırsa maliyetler artar ve o da enflasyon demek. Anladın? Ters tarafına madalyonu bakmak lazım.
Evet, evet.
Öte yandan tabii yani neden gelir dağılımı bozuk? Ona da bakmak lazım. Ya gelir dağılımı sanayici para kazanıyor diye bozuk değil ki. Gelir dağılımı hükümet yandaş medyayı besliyor, hükümet yandaş ihalecileri besliyor. Yani biz vergi ödüyoruz, özel sektör vergi ödüyor, bunu alıyor, yandaşlara dağıtıyor. İhale, ya bakıyorsun enteresan bir şey bak, piyasanın içindeyiz. Bakıyorsun adam 30 yaşında bir adam 3 senede bilmem en lüks arabaları alıyor, bilmem arsalar alıyor. Ya bu yani belli bunun nereden geldiği. Yani bu böyle yolsuzluklar, işte kara para, ondan sonra uyuşturucu ticareti bir ara 2022'de neredeyse serbestti. Ya buradan dolayı yani
Hocam Mehmet Şimşek onunla ilgili de bir açıklama yaptı. Hani gelir beyan etmeden böyle lüks araçlara binenler, hatta belli bir segmentin üstünde araçlara binenler hakkında da işte vergi takibi başlatacağız. Nereden buldun diye soracağız dedi mesela.
Onun yerine ihalelere baksın. Onun yerine ihalelere baksın. Şimdi sanayici zaten bak şimdi burada şöyle bir piyasada şöyle bir kural var. Mesela sanayici de bunu uyguluyor. Yani para kazanmakla değil, tutmakla, tasarrufla elde edilir. Zengin olunur. Şimdi bir günde zengin olanlara baksın, onlar alıyor. Yani Vehbi Koç ölünceye kadar lüks araba almadı. Hep kendi arabalarına bindi. Anlatayım mı?
Hı hı.
Benim tanıdığım birçok sanayici var, yerli arabaya biniyor. Ya bunlar yani devlet ihaleleri yoluyla kim olduğunu bunu herkes biliyor. Kimlerin aldığını, bu yandaş medya. Ya devletin ya bizim vergilerimizi dağıtıyor. Ondan sonra <coughs> onlar da lüks araba alıyor. Bilmem şey, onlara gitsin, onlarla uğraşsın. Anlatamıyorum zaten.
Hocam kayıt dışılıkla da mücadele esas alınıyor yeni vergi düzenlemesiyle birlikte. Kayıt dışı ekonominin malum vergi kaybı çok fazla bir kayıp yaratıyor. Siz bu yeni düzenlemeye baktığınızda kayıt dışı ekonominin artık kayıt içine alınabileceğine dair emareler görüyor musunuz?
Şimdi bakın kayıt dışı ekonomi vergiyle önlenmez.
Hmm.
Çünkü kayıt dışı ekonomi ancak kayıt dışı ekonomiyle mücadele edilir ve kayıt dışı ekonomiden yüksek vergi almak zaten kayıt dışı ekonomi vergi dışıdır. Nasıl vergilerle kayıt dışı ekonomiyi <clears throat> önleyeceksin? Onun yerine yani mücadele edip kayıt dışı ekonomiyi kayıt altına almak lazım. Yeraltı ekonomisini uyuşturucu ticaretinden vergi mi alınır ya? Uyuşturucu ticareti önlenir. Yani hükümet yanlış kararlar veriyor. Yanlış <clears throat> vergi kanunu baştan sona yanlış. Eğer geliri dağılımını düzeltmek istiyorsan mesela ücretlerin gelir vergi oranlarını düşür, değil mi?
Evet.
Onu KDV'yi artırır.
Mesela az kazanandan az, çok kazanandan çok vergi alacağız demişti zaten Mehmet Şimşek. Hani bu vergi düzenlemesiyle de bunu sağlamaya çalışıyoruz dedi ama dediğiniz gibi yani işte sendikalardan da zaten hep bu talepler var.
Ama sağlam.
Şu hani ücretlerdeki vergi düşsün diye. Ama o hala yok.
Ama aynı ya. Dolayısıyla sen eğer iyi niyetli bir ekonomi yönetimiysen, yani gelir dağılımını da düzeltmek istiyorsan önce zaruri tüketim mallarındaki KDV oranlarını düşüreceksin. Önce gelir vergisi çalışanların, işçinin, memurun, düşük gelir gruplarının gelir vergisi oranlarını düşüreceksin. Öbürlerini de artıracaksın. Şimdi gelir vergisinde İşçi de aynı şey veriyor. Değil mi? Yani aynı oranlara tabi. Düşür o zaman eğer gelir dağılımını düzeltmek istiyorsan. Öte yandan bak şimdi bunlar, ya bir de şu yanlış bir anlaşılma var. Şimdi bunlar niye yapıyor bunu? Mesela diyor ki talebi düşüreceğim. Ya kardeşim, yani sen vergi koyarak toplam talebi düşüremezsin. Çünkü vergiler Türkiye şartlarında tüketimden ödenmiyor ki, tasarruftan ödeniyor. Şimdi o zaman tasarruftan ödünce adam yatırım yapmaz. Yani adamın tasarrufunu vergiliyorsun. Çünkü %20'si genel olarak Türkiye'de bütün yaptığımız incelemelerde vergilerin gelir vergisinin ve kurumlar vergisinin %80'i tasarruftan, %20'si tüketimden ödenir ortalama olarak.
Hı hı.
Şimdi sen tasarrufu vergileyince o zaman ne olacak? Tasarrufu vergileyince talebi nasıl kısacaksın? Yani dolayısıyla tersine mal arzını kısacaksın. Maliyetler artacak, enflasyon artacak. Yani bunlar nereden bakarsan bak maalesef yanlış yoldalar. Enflasyonu da, enflasyon şimdi düştü ama enflasyon yarın artabilir.
Ama aylıkta artıyor zaten hocam yani.
Neden düştü?
Aylık bazda zamlar geldiği için artıyor. Yıllıkta düşüş var. Ama hani ay ay baktığında vatandaş cebinde bir düşüş hissetmiyor enflasyonda.
Sonra ya %30-40 enflasyon, bunlar da yüksek enflasyonlar.
Tabii onlar düştü denilen.
Amerika %9'a çıktı, kıyameti kopardı adam. %3'e indirdi, hala 2'ye indirmek istiyor. Yahut Avrupa. Şimdi yani dolayısıyla bakın şimdi eksi reel faiz verdiğiniz sürece bugün şey de açıklandı. TÜİK'in şey de açıkladı bu finans yatırım araçlarının reel getiri.
Ciro. Ha evet.
Mesela reel getirisi ne olmuş mevduat faizinin? TÜFE'ye göre eksi 26,11 olmuş. Adam 100 lira mevduata yatırmış, elinde 74 lira kalmış. Şimdi bu adam Türk lirasında
Enflasyonun altında alıyor yani.
durur mu bu adam Türk lirasında? Şimdi duranlar kim mesela? Faize verenler. Bu carry trade dediğimiz. Adam getiriyor Japonya'dan alıyor 0,25 faizle kredi alıyor. Getiriyor Türkiye'ye dolar alıyor. Sonra onu mevduata veriyor. Onun enflasyonla ilgisi yok. O mevduattan mevduat faizini alıyor, üstüne koyuyor. Sonra tekrar dolar alıp gidiyor. Şimdi bunun sebebi de tabii Euro doların düşmesi. Yani euro dolar mesela bu <coughs> Temmuz ayında yıllık olarak dolar 23.31 oranında, Euro da 24.82 oranda değer kaybetmiş. Yani reel getiri, eksi reel getiri sağlamış. Şimdi yani bu kurlar artsa, enflasyon kadar artsa o carry trade'den de bir gelir, kimse gelir sağlayamaz. Ama kurlar sabit kalınca ondan sonra bu nominal faiz ne olursa olsun, enflasyon ne olursa olsun adam getirdiğinden fazla dolar götürüyor. Ama şimdi düşün ki 1-2 ayda 20.3 milyar dolar carry trade gelmiş. Şimdi Japonya'da borsalar dünyada düştü. Şimdi bunların %40'ı geri gitti. %60'ı da var. Şimdi Türkiye'de döviz neden artıyor, döviz rezervleri? Çünkü bu bankaya geliyor bunlar. Bankalar belli oranda döviz tutabilir. Fazlasını Merkez Bankası'na vermek zorunda. Merkez Bankası'na veriyor. Bunlar şimdi bir panik halinde çıkarsa ne olacak? O zaman
Yani geçici bir artış şu anda.
kur da patlar, enflasyon da patlar. Anladın mı?
Evet evet, zaten Japonya'da görüldü bu hocam.
Yani bunlar
İşte küresel piyasalar sarsıldı.
evet. Yani dolayısıyla bunlar şey değil ya. Bunlar akıllı, rasyonel politikalar değil bunlar.
Peki.
Akıllı, rasyonel diyor ama rasyonelin ne olduğunu bilmiyor bunlar.
Peki.
Dolayısıyla reel ekonomiyi, bu makro dengeleri böyle gözetmedikten sonra böyle işte sloganla falan Türkiye bir yerlere gidemez. Ya benim bak hep aklıma takılıyor. Ya acaba
Son cümlemiz olsun hocam, buyurun.
insan yani bir siyasi bir ekonomi yönetimi bilmeden bu kadar yanlış yapamaz. Bilmeden bu benim aklım almaz. Bir ekonomi yönetimi bilmeden bu kadar yanlışı yapamaz. Acaba neden yapıyor yanlış? Onu da toplum düşünsün.
Peki. Hocam çok teşekkürler katkınız için.
Tamam. İyi yayınlar olsun.
Sevgili seyirciler, Profesör Doktor Esfender Korkmaz'la işsizlik verilerindeki artışı, enflasyonla mücadeleyi ve vergi düzenlemesini konuştuk. Şimdi reklamlar, reklamlardan sonra haberlerle devam edeceğiz. Ayrılmayın.
Sektörün lider firmalarından olan Erdallar, 40 yılı aşkın tecrübesiyle Türk ve dünya çiftçisine hizmet veriyor. Yem karma ürünlerinde, dikey veya yatay gruplarda sizlere en uygun makineleri tasarlıyoruz. Yakıt tasarrufu, yem hazırlama hızı, homojen karışımı, pratikliği ve yüksek kalitesine şaşıracaksınız. Erdallar, tarımda kalite.
Toprak. Dünya üzerinde yaşayan her ulusun vatanım dediği kutsal hazine. Özduman olarak 1976'dan beri bu toprak için çalışıyor, bu toprak için üretiyor, kalite ve ergonomiden ödün vermeden yeni fabrikamızda Türk ve dünya çiftçisine hizmet etmeye devam ediyoruz. Özduman ismiyle dünyanın dört bir tarafına ihracat gerçekleştirerek ülke ekonomisine katkı sağlıyor, yaygın servis ve geniş bayi ağıyla sektörün önde gelen markası olduğumuzu kanıtlıyoruz. Özduman, bereketli tarım, yüksek verim.
Danalarınızın besi performansından memnun değil misiniz? O zaman bize ulaşın, Gordes besi yemi çeşitlerini kullanın, işletmenize kâr ettirin. Çevrenize söyleyin, onlara da kâr ettirin.
Türkiye'nin her bölgesinde binlerce çiftçimizin bir bildiği var.
Bizim de bir bildiğimiz var.
Bildiğimiz bir şey var.
Bizim de bir bildiğimiz var.
Bizim bir bildiğimiz var.
Bizim de bir bildiğimiz var. Bildiğim bir şey var. Kopanez'le tanış, cebinle barış.
Agro Troya. Beslerken koruyoruz.
Profesyonellerin tercihi Oleomak'tan yeni nesil Euro 5 motora sahip BCH 500.